Soğuk algınlığı ve grip mevsimi yaklaşırken ve Covid on dokuz enfeksiyonları artmaya devam ettikçe hepimizin tedbirli olması gerekiyor. Hastalığı önlemek için yapabileceğiniz en iyi şey ellerinizi yıkamak olsa da, bazı yiyecekler sağlığınızı ve bağışıklığınızı güçlendirmeye yardımcı olabilir. Ne yazık ki çoğumuz yıl boyunca kendimizi sağlıklı tutmak için ihtiyaç duyduğumuz taze meyve, sebze ve diğer yiyecekleri yeterince yemiyoruz. Sağlıklı gıdalar, bizi güçlü ve sağlıklı tutmak için vitaminler ve mineraller de dahil olmak üzere birçok madde sağlar. Sadece bir portakal veya greyfurt yiyip ya da bir vitamin hapı alıp, soğuk algınlığını önlemek ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için hızlı bir C vitamini patlaması bekleyemezsiniz. Gerçekten sağlıklı bir bağışıklık sistemi, zaman içinde dengeli ve sağlıklı beslenmeye bağlıdır. Bazı istisnalar dışında, vitamin ve minerallerinizi hap şeklinde almak yerine gıdalarımızdan almak en iyisidir. Bağışıklık sisteminiz için gereken en iyi vitamin ve mineralleri içeren meyvelerin bazılarını videomuzun devamında bulabilirsiniz. Mandalina. Mandalinanın içinde C vitamini ve flavonoid denen maddeler bulunmaktadır. Bu maddeler bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olurlar. İçinde bulunan antioksidanlar kan dolaşımına katılırlar. Bu da cildin yenilenmesine ve yaşlanmasının gecikmesine sebep olur. Mandalina antikanserojen etkisi sebebiyle hücrelerin kanserli hücrelere dönüşmesinin, tümör oluşumunun ve var olan tümörlerin büyümesinin önüne geçer. İçerdiği B vitamini sayesinde vücutta yeni hücreler oluşmasını sağlar. Kan şekerini düzenleyici özelliği mevcuttur. Mandalinanın içinde potasyum bulunur. Bu sebeple de kan basıncını normal seviyede tutarak kolesterolü düşürür, kalp krizi riskini azaltır. Mandalina kemiklerin güçlenmesine yardımcı olarak kemik erimesi sorunlarının önüne geçer. Mandalina içerisinde bulunan kollajen, yaraların normalden daha hızlı iyileşmesine sebep olur. Aynı zamanda mandalina yanık tedavisinde de kullanılır. Mandalina göz sağlığı açısında oldukça faydalıdır. Elma meyvesi. A, E, B altı, C ve K vitaminlerine ve birçok minerale sahip olan elma, bağışıklığı güçlendirir. İdeal miktarda tüketilen elma, bünyenizin hastalıklar karşısında daha kuvvetli olmasını sağlayacaktır. Elma, C vitamini zengini olduğundan dolayı özellikle kış aylarında karşılaşabileceğiniz hastalıklardan korunmanıza yardımcı olacaktır. Antioksidan maddelere sahip olan elma, karaciğer sağlığı ve kolesterolün ayarlanması gibi konularda da oldukça faydalıdır.
Elma tüketimi sinir sistemine iyi gelmektedir. İçindeki mineral ve vitaminler, yaşlılığın beyin üzerinde yarattığı olumsuz bazı etkilerin azalmasına yardımcı olabilmektedir. Elma ideal miktarda lif içerir. Sindirim sistemi sorunlarının azaltılması sürecinde olumlu etkileri bulunur. Elma kemiklere de iyi gelir. Romatizma problemleri ve eklem ağrılarında tedaviyi desteklemek amacıyla tüketilebilmektedir. A ve C vitamini içeriği yoğun olan elmanın çözünen ve çözünmeyen lifler içermesi nedeniyle hem ishal hem de kabızlık tedavisinde kullanılır. Armut. Antikanserojen özellikleri ile olası kanser hücrelerinin oluşumunu engeller. Yapısında bulunan antioksidanlar sayesinde soğuk algınlığı, grip ve nezle benzeri hastalıklara karşı bağışıklığı güçlü tutar. Sindirim sistemini düzenler. Potasyum açısından zengin olmasından dolayı kalp sağlığına iyi gelir. Öte yandan, vücut genelinde kan akışını da arttırır. Armutun içerisinde bulunan mineraller, kemiklerin desteklenerek güçlü kalmasını sağlar. Yüksek tansiyonu engeller. Nefes darlığına iyi gelir. Ateş düşürücü etkisi vardır. Ayva. A, B ve C vitaminleri, kalsiyum, potasyum ve lif oranı açısından yüksek olan ayva, bağışıklık sisteminizin güçlenmesine katkı sağlar ve kış aylarında soğuk algınlığı ve grip hastalıklarını tedavi eder. Ayva özellikle kışın üşütüp ishal olunduğunda tüketebileceğiniz meyvedir. Ağız yaralarına iyi gelir. Zindelik verir. Bronşit, müzmin öksürük ve verem tedavisinde kullanılır. Ayva damar sertliğine, karaciğer tembelliğine iyi gelir, tansiyonu düşürür, safrayı düzene sokar. Ayva kan şekerinizi çok hızlı yükseltmez. Dolayısıyla diyabetiniz varsa veya diyet yapıyorsanız ayvayı rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ayva içeriğindeki demir, çinko ve bakır gibi mineraller sayesinde kan hücrelerinin yapımını ve kanın akışkanlığını artırarak dolaşım üzerine olumlu etkiler sağlıyor. Greyfurt. Sağlığa büyük faydaları bulunan greyfurt ya da Latince adıyla cennetten gelen meyvenin, vücudu olası enfeksiyonlara karşı koruma özelliği, bilinen en önemli faydalarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu sayede bağışıklığı destekleyen greyfurt, vücudun hastalıklara karşı koymasına ve daha zinde kalmasına zemin hazırlar. Greyfurt, özellikle gribal enfeksiyonlar, üst solunum yolu rahatsızlıkları, idrar yolu hastalıkları ve diş eti rahatsızlıklarına karşı benzersiz bir antivirüs görevi görüyor. Greyfurt ayrıca metabolizmanızı hızlandırarak kilo vermenizi kolaylaştırır.
Nar meyvesi dünyadaki en sağlıklı meyvelerden biridir. Nar meyvesi, özellikle içerdiği antioksidanlar sayesinde vücudun savunma sistemini güçlendirir. Yapılan araştırmalarda nar suyunun cilt kanserine ve erkeklerde prostat kanserine karşı koruyucu etkisinin olduğunu göstermektedir. Nar suyu, diğer meyve sularına oranla daha yüksek seviyede antioksidan içerir. Vücuttaki iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilir. Bir bardak nar suyu, günlük C vitamini ihtiyacının yüzde kırkını karşılar. Nar suyu, bağırsaktaki iltihaplanmayı azaltır. Nar en doğal kalp ilacı olarak bilinir. Kalbi korur, damarları onarır. Kan akışını iyileştirir ve damar tıkanıklığını önler. Kivi. Eğer limon ve portakalın en yüksek C vitamini kaynağı olduğunu düşünüyorsanız, yanılıyorsunuz. Kivi meyvelerin besinsel parçalanma oranına göre limon ve portakalın iki katı oranındadır. C vitamini güçlü antioksidan görevi görür ve iltihaplanma veya kansere neden olabilecek serbest radikalleri yok eder. Aynı zamanda bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Kivide sindirime faydalı olan bol miktarda lif bulunur. Kivi doğal bir alkalidir, bu da sık sık tükettiğimiz asitli yiyeceklerin etkilerini önlemede yardımcı olur. Kivi kalp damar sağlığının korunmasına yardımcı olur. Kivinin içerdiği yüksek miktarda C vitamini ve antioksidanların astım semptomlarını azalttığı bilinmektedir. Akciğer fonksiyonlarını artırabilir ve çocuklardaki hırıltıyı önler. Portakal. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Hastalıklara karşı korur ve daha sağlıklı bir kış mevsimi geçirmenizi sağlar. Gün içinde alınması gereken C vitamini, bir adet portakalda bulunmaktadır. Antioksidan maddeler barındırır. Vücudunuza yerleşmeye çalışan zararlı maddeleri portakal tüketerek atabilirsiniz. Cilt güzelliğini de portakal ile sağlayabilirsiniz. Vücudu temizlediğinden dolayı kanser hücrelerinin vücuda yerleşmesini önler. Böbreklerin daha aktif çalışmasını destekler. Böylece ödem problemi de ortadan kalkar. A vitamini içererek göz sağlığını korur. Portakal tüketerek gözde sarı leke oluşumunu engelleyebilirsiniz. Kan dolaşımını hızlandırır. Kişiye enerji verir. Kış günlerinde üşümeyi önler. Kansızlık problemi ile uğraşanlara portakal tüketimi tavsiye edilir. Portakal kan hücrelerinin artmasını sağlar. Vücutta oluşan iltihapları giderir ve enfeksiyon riskinin önüne geçer. Damar tıkanıklığı tedavisi için etkilidir. Videomuzu beğendiyseniz ve benzer videoların devamını istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.